Bayan arkadaşımız vuruşu yapacak. Bayan arkadaşımız vuruşu yapacak ve kale boş olacak. Kaleyi boşaltıyoruz. Evet. Atışı yapabiliriz. Maalesef gol olmuyor ve evet çocuklar, birinci devre bitti. Şimdi pomponlar yer değiştirdi. Pomponlar buraya geçti. Tontonlar buraya geçti. Ben süre tutuyorum. Gene iki dakika. Şimdi başlama vuruşu için biraz açılmanız lazım. Öyle fazla kuvvetli vurmak yok. Taç atışıyla başlıyoruz. Dışarı çıktı. Hemen tontonlar bir atış yapıyor. Elle, elle vuruldu, olmadı. Hemen oyun alanına sokuyoruz topu. Bu arada ben dışarıda geçen süreleri tutuyorum. Evet, evet, evet. Eliyle tuttu kaleci topu, eliyle tuttu. Ve tontonlar bir penaltı atışı kazanıyor. Tontonlardan bir bayan oyuncu. Bir bayan oyuncu. Benim çalacağım düdükle atışı yapıyorsun. Maalesef bu da gol olmuyor.
Süremiz azalıyor, süremiz azalıyor. Evet, bir korner atışı hemen tontonlar tarafından yapılacak. Tontonlar korner atışı yapıyor. Dışarı giden bir atış. Topun dışarıda geçtiği süreler de bitmek üzere. Çok az bir süremiz kaldı çocuklar. Evet, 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 evet. Bir korner atışı daha hemen tontonlardan. Tontonlar korner atışı yapıyor. Son on saniye birlikte sayıyoruz. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç. Birinci oyunumuz bitti. Biraz faullü de olsa iyi bir maç çıkardık arkadaşlarla. Ve hiç gol olmadı. Bunun karşılığı olarak da ben sıfır sıfır bittiği için, iki tarafta birbirine üstünlük sağlamadığı için ikişer puanı, iki puan tontonlar, iki puan pomponlar olmak üzere puan hanelerine yazıyorum. İlk oyunumuz sonunda tontonlar iki puana sahip, pomponlar iki puana sahip. İkinci oyunumuz çuval yarışması sevgili çocuklar. Yarışmacılar üçer kişi hazır ve yarışmaya başlayacaklar. Üçer kişi yarışacak. Başlama düdüğüyle birlikte bir kişi çuvalın içine girecek, zıplaya zıplaya bitiş çizgisine kadar gidecek. Oradan tekrar zıplayarak dönecek. Çuvaldan çıkacak ve ikinci arkadaşı girecek. O da tekrar gidip aynı hareketleri yapıp gelecek. Üçüncü yarışmacı bitirdikten sonra da oyunumuz bitecek. Bu oyunda süremiz yok. Bu oyunda süremiz yok. Önce bitiren taraf iki puanı kazanacak. Hazır mıyız? Önce tonton grubu hareketlendi. İkisi de aynı anda düştü. Pomponlar şu anda önde. Çuval hemen değişti. İkinci yarışmacı başlıyor.
Tontonlar önde şu anda. Pompon hemen atak yaptı ve son yarışmacı başlıyor. Önce pomponlar başladı. Pompon ekibinin yarışmacısı biraz yavaş ama emin adımlarla gidiyor. Aynı anda döndüler derken Tonton hemen bir atak yaptı. Bitiş çizgisine yaklaşıyor ve evet, evet, evet. Biz hemen iki puanı Tontonların hanesine yazıyoruz. Ve ikinci oyunumuzun sonunda Tontonlar dört, Pomponlar iki sevgili çocuklar. Üçüncü oyunumuzun adı harita yerleştirme sevgili çocuklar. Yedi coğrafi bölgeye ayrılmış olan Türkiye'yi biz de harita üzerinde yedi parçaya ayırdık. Parçalarımız dağınık vaziyette durmakta ve yarışmacı arkadaşlarımız tablomuz üzerine bu yedi bölgeyi doğru olarak yerleştirmek suretiyle yarışacaklar. Bu oyunda süremiz yok. Haritamızı ilk önce tamamlayan taraf bu oyunumuzdan iki puan alacak. Hazır mıyız? Ve başlamak üzere. Evet, tontonlar ilk doğru parçayı koydular. İkinci parça, evet ikinci doğru parça. Bu arada pomponlara bakıyoruz. Karadeniz bölgesini de yerleştirdiler. Güneydoğu Anadolu bölgesi yerleşmiş. Şu anda pomponlar, o zannedersem Doğu Anadolu bölgesi. O çivilerini iyice yerleştirirsek.
Hangi bölge olduğuna bakarsanız evet Marmara bölgesi. Pomponlar Marmara bölgesinde, Ege bölgesi, Orta Anadolu bölgesi. Son parça iki taraftan da. Evet, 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 evet düzeltiyoruz onu, düzeltiyoruz. Bütün parçaları ilk önce pompon grubu yerine koydu sevgili çocuklar. Ve bu oyunumuzdan pomponlar tam iki puan kazandılar. Sıra geldi dördüncü ve son oyunumuza sevgili çocuklar. Bu son oyunumuzun adı balon patlatmaca. Balonu patlatmak üzere arkadaşlarımızdan birisi, her gruptan bir arkadaş, gözleri görmeyecek şekilde hazırlanmış özel formasıyla birlikte sağımıza balonları gördüğünüz kısma benim başlama düdüğümle birlikte geçecek ve dört dakikalık süre içerisinde en fazla balonu patlatan taraf bu oyunumuzdan iki puan alacak. Puan tablomuza baktığımda pomponları ve tontonları eşit olarak görüyorum. Bu oyun sonunda iki puanı alacak olan taraf bu haftaki maçın galibi olacak. Evet, balonları dört dakika içerisinde patlatabilen taraf kazanacak dedim. En fazla balonu patlatabilen taraf kazanacak. Fakat dört dakikadan önce balonların hepsi biterse önce bitiren taraf puanı alacak. Hazır mıyız? Evet, göründüğü kadar kolay değil patlatmak tabii. Bu arada balonlar ayak altından kaçıp gidiyor. Balonlar yerlerinde durursa süremizden önce balonların hepsi bitecek gibi.
Bu arada ben hakem arkadaşlarımızdan rica edeyim, balonları karışmasın iki tarafın. O balon bu grubun balonuydu herhalde. Pomponlara baktığımda son iki balon. Son iki balon ama biraz mesele onları yakalamakta. Evet, son balona doğru yürüyor pompon yarışmacısı. Evet, evet. Gördüğünüz gibi sevgili çocuklar, süremiz dolmadan, süremiz dolmadan Pompon ekibinin yarışmacısı biraz terleyerek de olsa balonları bitirdi ve bu oyundan iki puan kazandı. Pomponların puan hanesine, puan tablosuna baktığımızda Tontonlara karşı altı dört bu haftanın maçını kazanmış olduğunu görüyoruz. Evet, pomponlar altı, tontonlar dört.